Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Cehennem Yıldızı Remina mangasını inceleyeceğiz. Öncelikle şöyle bir kapağı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Junji Ito zaten biliyorsunuz genelde korku gerilim tarzı serileri çizen bir mangaka. Burada da zaten kapaktan direkt yani çarmıha gerilmiş böyle güzel bir kız görüyoruz ki içeriye dair gerçekten mesajı direkt vermiş arkadaşlar. <laughs> Yani bir korku, bir gerilim olduğunu hikaye içerisinde hissettiriyor. Şömiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen kapağını göstereyim size. Kapağı da bu şekilde, çok tatlı bir tasarım var yine. Güzel bir renk seçilmiş. Şöyle. Ön arka kapak bir arada böyle arkadaşlar. Göstereyim. Gerçekten değişik bir hikayesi var arkadaşlar. Remina aslında burada manganın içinde bir profesörün keşfettiği bir gezegen ve bu gezegene bu bilim adamı kendi kızı Remina'nın ismini veriyor arkadaşlar. Aslında ilk başta her şey çok güzel. Kız da ünleniyor. Profesör de işte bilim insanı da ünleniyor ve ilk başta insanlardan aldıkları tepkiler gerçekten olumlu. Ancak daha sonra bu keşfedilen Remina gezegeninin dünyaya doğru bodoslama bir şekilde geldiğini fark ediyorlar ve böyle olunca insanların tabii ki bu iki insana olan bakış açısı da değişiyor arkadaşlar. Yani bunun bir lanet olduğunu ve bu Remina, özellikle Remina üzerinden Remina öldürülürse bu lanetin sona ereceğine inanıyorlar ve aslında Remina'nın peşine düşüyorlar. Yine o babasının da peşine düşüyorlar. Biz de aslında bu insanların Remina'yı yakalama süresini okuyoruz aslında yani. Onların peşinden koşmasını ve başlarına gelen ilginç olayları görüyoruz ki burada Remina'nın neden dünyaya böyle yani niçin dünyanın peşine düştüğü gibi yine soru işareti olan kısımlar var. Bunu okurken, mangayı okurken de işte bunu merak ederek aslında okuyoruz. En büyük merakımız yani bu gezegen niye dünyaya bu şekilde bir dünyaya doğru bu şekilde bir harekete geçti. Bu sorunun cevabını arıyoruz aslında okurken. Gerçekten çizimler olarak da her zaman yani Junji Ito daha önce biliyorsanız zaten hani alışık olduğumuz çizimler ama hani korku türünün gerçekten hani korku gerilim türünün hakkını veren çizimler olduğunu söyleyebilirim içeriğinde arkadaşlar. Ben gerçekten artık okuyor okuyor yani daha önce okuduğum işte Uzumaki olsun, İnsanlığımı Yitirirken mangalarında da işte Junji Ito ile tanışmıştım aslında. Gözüm iyice aşina olmaya başladı mangakanın çizerlerine. Bunu da söyleyebilirim. Yani gerçekten kendine has üslubunu her içeriğe yani her mangaya yedirmeyi başarıyor aslında mangaka. Şöyle bakın çizimler yine. İçeriğinden de bazı şeyler göstereyim. Yani çok fazla spoiler vermek istemiyorum hikayeye dair hani neler olduğunu ama şunu söyleyeyim, gerçekten okurken sürükleyici bir hikaye olduğunu söyleyebilirim ve bazı yerlerde gerçekten psikopatça durumlarla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Hani psikolojik olarak da hani ağır yönlerinin olduğunu da söylemem gerekir ama okuduğum zaman ben hani tatlı bir, nasıl diyeyim, ağzımda güzel bir tat bıraktığını söyleyebilirim bu manganın.
O açıdan hani gerçekten böyle bir manganın Türkçe'ye çevirmesi güzel olmuş. <laughs> Gerçekten hani hoş bir yani koleksiyonunuza katmanızı tavsiye ederim. Yine alıp one shot olması nedeniyle de hani okuyup kısa bir süre zaten bitirirsiniz. Okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar ama hani korku gerilim tarzı şeyler sevmiyorsanız, hani shonen, klasik shonenleri falan seviyorsanız tabii ki böyle bir kitap size fazla hitap etmeyecektir arkadaşlar. Ben okurken ama keyif aldım. Bunu söyleyebilirim. Bakın şöyle güzel paneller önüme geldi, size göstereyim. Hani çizim, çeviri, baskı kalitesi bunlar gerçekten çok çok güzel. O konuda hiçbir tereddüt olmadan gönül rahatlığıyla alabilirsiniz arkadaşlar. İçerisinde birkaç twist de var. Yani hikayede böyle ters köşe durumlar da var. Onlar da güzel olmuş. Yani çok fazla gerçi bazı şeyler tahmin edilebilir bu arada. Hani okurken ben bazı şeyleri tahmin edebildim. Ama bazı şeylerde de yani tahmin edemediğim kısımlar da oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. İçinde hikaye bittikten sonra, Remina'nın hikayesi bittikten sonra ek bir hikaye var arkadaşlar. Yine bir korku, tabii korku türüne dair. Arka kapakta da yazıyor. Bin Başına adında bir ufak bir yine hikaye var. Mangaya dökülmüş. Manga olarak tasvir edilmiş arkadaşlar. Onu da en sonunda okuyabilirsiniz. O da kısa ve ilginç bir hikayeydi diyebilirim. Yani o da yine benden geçerli not aldığını söyleyebilirim. Remina hakkında başka nelerden bahsedebilirim arkadaşlar size? Şundan bahsedebilirim. Hani Junji Ito'nun diğer yani Uzumaki ve yani insanlığımı yitirirken mangalarına göre bence bir tık daha şey. Bir tık daha bence eğlenceli, bir tık daha şey yani nasıl diyeyim. Yani o ağırlık bir tık daha aşağıda kalıyor bunların. Daha soft geldi bana. Hikayesi de biraz yani her ne kadar korku olsa da ben okurken eğlendim bu arada ya bayağı. <laughs> Bazı yerlerde bilmiyorum ya, okuduğumda da böyle gerçi eğlendiğimi hissettim ya. Yani her ne kadar şey olsa bilmiyorum, artık alıştım mı böyle mangalara? Belki içinizden okuyan bazı arkadaşlar ağır gelebilir tabii ki. Bu arada her zaman söylediğim gibi yani şiddet ve korku arkadaşlar, yani şiddet ve korku var. Hani belirteyim, gidip yaşınız küçükse de gidip böyle manga okumayın yani. <laughs> Ama yani diğer okuduğum Junji Ito eserlerine göre biraz daha şeydi yani. Biraz daha soft kaldığını söyleyebilirim ama gerçekten güzel bir hikayesi var arkadaşlar. Enteresan, garip, psikolojik, böyle psikopat <laughs> tarzda. Sondaki hikaye de güzeldi. Onun da bu cilde dahil edilmesi güzel olmuş arkadaşlar. Remina hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Yine bu tarz serilerin baskısı var. Yolda olan yine şeyler var. Basılacak seriler var. Yeni çıkan seriler oldukça yine alıp okuyup değerlendirmelerini, videolarını çekip kanala atmayı sürdüreceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.